Kanal Fırat yayın yönetmeni Mustafa Doğan'ın kayınpederi TEDAŞ'tan emekli Elazığ Mahalli Musikisi sanatçısı Ali Öner kalp krizine yenik düşerek altmış sekiz yaşında vefat etti. Merhum Ali Öner için Fatih Ahmet Camii'nde öğlen namazını mütakip cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına çok sayıda vatandaş katıldı.
Sürme beni, ah di gel, di gel tutkunum neylem, baygınım neylem.
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Ali Öner kılınan cenaze namazının ardından defnedilmek üzere Harput'a götürüldü. Öner ailesi taziyeleri Fatih Ahmet Camii'nde kabul edecek. Kanal Fırat olarak Ali Öner'e Allah'tan rahmet, arkadaşımız Mustafa Doğan başta olmak üzere kederli Öner ailesine başsağlığı ve sabır dileriz.
Sürme beni, ah di gel, di gel tutkunum neylem, baygınım neylem.